Şu ana kadar ölmüş olan insanların yarısını yaklaşık 45 milyar dişi sivrisinekler öldürmüştür. Erkek sivrisinekler sadece bitkileri ısırırlar. Sivrisinekler potansiyel olarak ölümcül olan 100'den fazla hastalık taşırlar. Bunlar arasında sıtma, sarı humma, dang humması, ansefalit beyin iltihabı, filarya enfestasyonu ve fil hastalığı vardır. Günümüzde bile her 12 saniyede bir kişiyi öldürüyorlar. 19. Yüzyıl sonuna kadar hiç kimse sivrisineklerin tehlikeli olduğunu bilmiyordu. Bilinen 2500 sivrisinek türü vardır. Bunlardan 400'ü Anopheles familyasına aittir ve bunların 40'ı sıtma bulaştırabilir. Erkek sinekler dişilerden daha yüksek bir perdeden vızıldar. Erkek sivrisinekler natürel bir diyapozon notasıyla cinsel olarak ayartılabilirler. Dişi sivrisinekleri beslendikleri yere çeken şey nem, süt, karbondioksit, vücut sıcaklığı ve harekettir. Terli insanların ve hamile kadınların ısırılma şansları bu sebeple daha fazladır.